Evet arkadaşlar, şimdi size Umut'u nasıl alacağım.
Ha, üç el kazandım abisi.
Abi vuruyor lan.
Sen Hasan eskilerini izlemedin herhalde.
Bir dakika. Ne?
Hasan, Hasan eskilerini izledi mi?
Neyin?
V S V S'de bir V S bir'de. Lan lag oldu lan. Kim aldı acaba?
Evet. Sen aldın.
Lag.
Çok lag var abi ya.
A- aynen.
Ben aldım.
Aynen.
Abi bu nasıl lag'dır ya?
Aynen.
Abi bu ne ya? Abi lag girdi gene. Allah ya, kazandı.
G G.
Gel bir el daha atalım. Kaça gel biliyor musun? Beşe gel.
Ha.
Beşe gel.
Şu an sadece sen beş oyun oynadık, sen bir el kazandın.
Beşe gelsene.
Geldim. Mal giriyorum işte, olmuyor.
Şuradaki L A ve tıkla, beşe tıkla.
Lan ne diyorsun ya?
Bak şuradaki tabelaya tıkla. Şu leave tabelasına tıkla.
Mal, mal giriyorum.
beşe gir.
Sen bas sen.
Ben de basıyorum.
Bas hele bir.
Bastım. Abi zaten ben bire giriyorum.
Ha, ben de bir giriyorum. Olmuyor.
Oradan çıkış yaptın mı? Yap. Şimdi bire gel.
Geldim.
Bastın mı?
Hmm.
Oğlum şuna basacaksın ha. Lan şuna basın.
Dur bir, bir dakika geliyorum, bir dakika serverdan çıktım.
Ben de çıktım. Abi gereksiz oturum diyor ya.
Bir dakika.
Bu ne lan?
Hı?
Abi bende girmiyor. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yoruma like atmayı unutmayın. Bye.